T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Tarık Toros'un "Durum ciddi, canımı yakarsanız patlatırım dedi" başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Olaylar o kadar hızlı gelişiyor ki anlamlandıracak zaman kalmıyor. Öncelikle kadim kaidedir. Halkların kendi kaderlerini tayin etme hakkı vardır. Geriye doğru muameleye bakılırsa şu görülür. Kimi halkların bu hakkı vardır, kiminin yoktur. Yine işgal kelimesinin anlamı bellidir. Değişmez. Siyasi, dini veya ideolojik yaklaşıma göre bunun adı harekat, fetih, müdahale olur. Kurtarma veya barış gibi kelimelerle süslenir. Nerede Rus varsa orası Rus toprağıdır. Bu tehlikeli bir yaklaşımdır. Kırım mesela bir zamanlar Rus toprağı olabilir. Öncesinde de Osmanlı toprağıydı. Ne yapacağız şimdi? Anadolu'da bin yıl önce Rum ve Ermeni yurduydu. Sonu gelmez bu davanın. Ukrayna'da olan tipik biçimde halkların kendi kaderlerini tayin hakkını tanımamaktır. Ve unutmayın, hiçbir işgalci işgali kabul etmez. Buna kılıf bulmakta da ustadır. İşgal sürerken engelle karşılaşınca sivilleri kalkan olarak kullanıyorlar söylemi modası geçmiş klişe bir laftır. Putin bunların hepsini yaptı. Dünyanın artık nur topu gibi bir sorunu var. O arada Rusçular NATO ve mühiplerini işgalin merkezine oturtabilirler. Çocuğuna tekme tokat giren birinin ama sözümü dinlemedi bahanesine sığınması gibi bir şey bu. Geçelim. Putin'in işgalle amaçladığı Ukrayna'nın yeni Belarus olması, Kiev'e de Lukashenko gibi birini atamaktı. Bunu hızlı hayata geçireceğini, direnişle karşılaşacağını ummuyordu. Dünya kamuoyunda yalnızlaşacağını, müttefiklerinin dahi yanında durmaktan çekineceği bir durumda kalacağını belli ki hesap etmedi. Düşünün, Azerbaycan Başkanı Ukrayna'ya petrol desteği verdi. Dönelim. Putin, Donbas'taki iki cumhuriyetçiyi tanımasına tepkiler umduğu gibi olunca iki gün sonra Ukrayna'ya girdi. Oysa girelim dediği için kendi istihbarat başkanını kameralar önünde haşlamıştı. İşgal öyle beklenmedik anda geldi ki Alman İstihbarat Başkanı haberi Kiev'deyken aldı. Çatışma bölgesinden güç bela çıkardılar. NATO, NATO diye dolananlara bunu hatırlatın yeterli. Kremlin savaşın tek taraflı olmasını bekliyordu. Olası yaptırımları satın almıştı. Putin sıkıntıyı kısa ve orta vadede önceden rezerv ettiği iç kaynaklarla çözecekti. Büyük ölçüde Rus gazına bağımlı olan Almanya, İtalya, Macaristan, Finlandiya gerçeği varken acımasız bir paket dayatamazlardı nasılsa. Sadece Rus şirketleri değil, Mafya babalarından Asya ve Afrika otokratlarına binlerce kişinin vergi cenneti adalarda, İsviçre bankaları gibi dokunulmaz kasalardaki varlıkları çorap söküğü gibi ortaya çıktı, çıkıyor. Bunlara sıra gelmedi çünkü kimse sistemin felç olmasını istemiyor. Haliyle henüz kimse yakıcı anlamda yaptırımla sınanmadı. Samimiyet testi yaklaşıyor. Eğer gerçekten Putin'e karşı ciddiyseniz Kremlin'le ilişkili insanların servetlerini takip edersiniz. Çok tehlikeli bir süreçten geçiyoruz. Putin'in nükleer bombaları alarma geçirmesi blöf değil. Baş parmağı pimin üzerinde. Adeta canımı yakarsanız patlatırım diyor. İşler ters giderse kaybeden Ukrayna halkıyla birlikte dünya barışı olabilir, diyor Tarık Toros T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.